Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun, hayatın mutlu, neşeli, bollu olsun diyorum. Hepinizi kucak dolusu sevgilerle, güzelliklerle, iyiliklerle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yine burçlardayız. Eylül ayı burçları çekiyoruz. Bakalım burçları Eylül ayında neler bekliyor, ne değişiklikler yaşayacaklar, neler atlatacaklar, ne müjdeler var. Bunları göreceğiz. Bir nebze de olsa yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Aboneliklerinizi emeğimizin karşılığı olarak bekliyoruz. Videolarımızı beğenip kolektif açılım olduğu için de sizden kolektif açılım olduğu için de sizden de detaylı fallar için katılım butonunu kullanabilirsiniz. Biz bunu da söylüyoruz burada her halükarda. Ama şöyle de bir durumumuz var ki bizim uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene gönderiyorsunuz. Sizlerle olmaktan çok çok mutluyuz. Başlıyoruz Eylül ayı fallara Koç burcuyla. Evet, yükseleni Koç burcu, Güneş burcu Koç, Ay burcu Koç, asıl burcu Koç, Güneş burcu asıl burç demek. Hepinizi buraya bekliyorum. Bakalım sevgili koçlarımı neler bekliyor, ne istekleri var, ne arzuları var, neler olacak, neler bitecek. Bir görelim istiyoruz. Evet, hemen Koç burçlarımıza tabii ki gördüğünüz gibi sihirbaz tarotuyla başlıyorum tekrardan. Kupa dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, kupa sekizlisi, tılsım dörtlüsü. Sevgili koçlar, kupa dörtlüsü geldi. Duygularınız hakkında düşünmek, tartmak ve derin bir düşüncelere dalmış durumdasınız. Ve sizi de derin bir şekilde düşünüp size gelmek isteyen bir insanın varlığı var burada. Gerçekten de size adım atmak isteyen, sizi üzdüğünün farkında olan ve sizi kaybetmek istemeyen bir kişi var burada. Ve burada hayal kırıklığı, üzüntü yaşamışsınız. Kılıç dokuzlusu var.
Bir ihanet, bir yalan dolan, sanki kapana kısılmışlık duygusu, çok büyük bir hayal kırıklığı, çok büyük bir üzüntü var ve bunu yapan kişi de sizi üzdüğünün farkında. Kupa sekizlisi gelmiş, çekip gitmiş, sizi üzmüş, size hiçbir açıklama bırakmamış. Bu kişiden haber var. Tılsım dörtlüsü var, yani maddi sorunlar, maddi durumlar, olmaması gereken sorunlar, üçüncü kişilerin araya girmesi olmuş. Tılsım yedilisi var. Kupa üçlüsü var. Üzüntü, hayal kırıklığı var ama üzüldüğünüz, hayal kırıklığına uğradığınız konuda, sizi terk edip giden insan konusunda tekrar aydınlanma, tekrar bir araya gelme, konuşma, toparlanma, ilişkiye yeniden başlama durumları, özürler havada uçuşacak ve size aydınlık günler geliyor artık. Dünya kartı bir tamamlanma, bir araya gelme, artık bölündüğünüz konularda, üzüldüğünüz konularda toparlanma ve dediğim gibi de burada sizden büyük bir hemcinsinizden de destek görme var burada. Tılsım kraliçesi gelmiş, maddi durumu iyi, böyle kılıç altılısı, yeniden bir araya gelme, toplanma, içsel dönüşüm, ne istediğine karar verme ve burada büyük ölçüde üzülen, hayal kırıklığına uğranan konunun tekrardan konuşulup yüz yüze gelip anlaşılması, yüz yüze gelip konuşulması, yüz yüze gelip tamamlanması var. Burada Aziz kartı gelmiş. Burada sizin ona verdiğiniz kıymeti özleyen, sizin ona verdiğiniz değeri özleyen ve değer verdiğiniz bir insanın birdenbire hayatınıza geri gelmesi, hızlı bir şekilde girmesi var. Bunu da söyleyelim. Çok şaşıracaksınız. Dediğim gibi maddi durumu iyi, harika bir insan geliyor hayatınıza ve burada değnek şövalyesi tutkularıyla, sevgisiyle gelecek ve ben sensiz yapamıyorum, unutamıyorum ve sen benim canımsın diyecek. İlişkiyi tamamen toparlayacak bir insan var. Tekrar yeniden bir yolda yürüme, yeniden bir hayata start verme var. Ama bu seferki gelişiyle de bir tamamlanma, bir bütün olma durumları var sevgili koçlar. Maddi konuda ben cinsinizden gelecek büyük bir teklif, büyük bir yardım durumları, aynı zamanda kariyerde yükseklik, beklenilen paranın gelmesi var burada. Ve burada gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir dedi. Burada kadehlerin ası var.
Evet, gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir dedi. Size anlatamadığı çok şey var ve bunları zaten siz biliyorsunuz birçoğunu ama sevgili koçlar, bilenler sizi biliyor. Kimsenin bir şey anlatmasına, kimsenin yolunuzu kapatmasına gerek yok. Kimseye de bir şey izah etmenize, kendinizi anlatmanıza gerek yok. Kendi değerinizin farkına varın ve aşk sarhoşuyla, şarabıyla sarhoş oldum diyeceksiniz. Ki çok güzel bir aşk, aşkınız geri geliyor. Ama egonuzdan kurtulmanız gerekiyor. Her şeyi ben bilirim, benim dediğim gibi olup gereksiz kuşkulardan, gereksiz kuruntulardan ve endişelerden kurtulmanız gerekiyor dedi Rumi'nin kartları. Kılıçların ikilisi geldi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer dedi burada. Bu da demek oluyor ki meditasyon yapıp kendinizi olumlu düşünmeye şevk etmeniz gerekiyor. Bazı olaylar konusunda maddi durumunuz yükseliyor ama aşk hayatınızda da sürpriz gelişmeler var, sürpriz birleşmeler, sürpriz karşılaşmalar, sürpriz kapınızda bitmeler, hediyeyle gelmeler. Çok sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Çok olumlu ve güzel olaylar yaşayacaksınız. Eylül ayı sizin için aşkta bereket demek. Peki bakalım evren kartı sizi nasıl destekliyor? Bağımlılıklar dedi. Birlik ve bütünlük geldi. Çok yakında dedi. <coughs> Bağımlılıklar var. Sadece nesnelere duyulmuyor. İnsanlar birbirine de bağımlı olabilirler. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi burada. Birlik ve bütünlük var. Kendini ve sevdiklerinle barışma zamanı dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi sevgili koçlar. Tam ve bir bütün hissetme zamanı. Barışmalar, kutlamalar, dostluklar, yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta yenilenerek iyileşiyorsun ve hiç ummadığın sürprizler kapında diyor. Barışma, kavuşma var. Birlikte Bolinay zamanının mutluluğunu çıkarmak diyor. Balayı geldi, kartı geldi ve ne istediğine net bir şekilde karar verin. Böylece şimdi size gelsin dedi. Bu kararı netleştirmeniz gerekiyor. Gerçekten hazır mısınız, istiyor musunuz? Ondan sonra bu insan size geliyor. Ve burada kartlar dedi ki tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görüneninden fazlasının olması, kötü zamanlamadan geçiyorsunuz.
Bazı şeyler kötü bir zamana denk gelmiş ama artık gözle görünenin fazlası olacakmış. İnançlarını ve kararlarını dikkatli savun, kendini savun ama gireceğiniz savaşları akıllıca seçin dedi kartlar burada. Ve son bir kart seçip veda edelim. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar ve ilerlemeye devam et dedi. Güzel bir ilerleme, güzel bir anlaşma sizi bekliyor. Güzel bir maddi para girişi, yolunuz açık. Maddi durumu düzeltiyorsunuz, sağlığınızı hallediyorsunuz ama gereksiz endişelerle psikolojinizi bozmayın. Sevdiğiniz insan geliyor sevgili koçlar. Müjde, müjde, müjde. Sevdiğinizle bir tamamlanma, bir bütün olma, aşkı doyasıya yaşama var Eylül ayında. Sabrettiniz, muradına eriyorsunuz diyorum. Kalbinde kimse olmayanlara da kalpleri dolacak diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.